Osman Şahin, Acenta Mirza. Ey Latif Ağa, kardeşim, nasılsın? Keyfin iyi midir? Sana hürmet ederim. Aylar geçti, bir mektubum nasip olmadı. Diyeceklerim de kar suyu gibi birikti içimde. Horozuna gitmeye ama bu ara sen de bir arayıp sormadın kirveni. Besbelli şehirlerden yurt tutalı senin de burnun büyüdü. Gölgeni aranır ettin. Unuttun yıllardır köyde kalıp ağalık ocağı tüttüren bizleri. Unuttun. Latif kardeşimiz, ben böyle yazdırdım diye yüzün ekşimeye. İnan ben kirven Mirza'nın keyfi beter bozuktur. Yönüm dünyaya yorgundur. Artık yaylarımızı yatıranımız yok bizim. Sezgim odur ki ağalığımızın önü gün be gün dardan yana incelmede. Makbul selamlarımız havalara gitmede. Zaten ağalık diye öteden beri 40 düğümlü bir büyük berat asmışlar boynumuza. Çözmek istesen bile çözemezsin. Elinde değil. Hem sözün harbisi ağalığın iyi gittiği günlerde cihan üstümüze kalksa vazgeçmek kim isterdi? Hey Latif! Oysa şimdi ağıta dursan ağlayamazsın gönlünce. Nedir? Ağalık üstüne ağıt gelmez demiş töremiz. Sen iyi akıl ettin. Vakitti gittin. Önünü bağladın şehre. Şimdi keyfin getirin yiyeyim, getir yiyeyim. Bizimkinden 10 kat rahat yani. Beri yanda eskimiş ağalığa sahiplenen bizim gibi hırbolar kaldı. Meğer eskidenmiş o yolumuza çekilen saygılar kardeşim. Öyle şimdiki gibi ayağa büyüye yaka germek nerede? Geçmiş zaman şöyle bir Siverek'e varışlarımı bilir, hatırlarım da küme küme insanlar can koşardı atımın dizginlerini tutmaya. Bahçelerimin önü ardı çepersiz bostan gibi iyiye gelene açıktı. Konuğun ardı arkası kesilmezdi soframdan. Hele hele konağımın damında az mı vali vükela ağırlayıp sulamıştım vaktiyle. Sünnet düğünlerimiz zaten onlarsız olmazdı. Ama ne dersin ki herkesin suyu da bizim arkamızdan akardı o zamanlar. Şimdi nerede kalmıştır o 40 harmanın emeğini dişlediğimiz yıllar? Bilmem ki niye önlerimiz karardı. Hangi rüzgardır nefes olup boynumuzda boylandı. Artık çiftçilik öldü Latif. Rençberliğin tadı tuzu kalmadı. Marabanın göz bağları açıldı. Damaklarına parmağını takıp çeksen durmaz oldu. Hele hele Almanya diye bir tütsü sokuldu son zamanlarda marabanın aklına.
Birinci hastalık olup işledi. Daha düne kadar Siverek'in yolunu bilmezler, şimdi Alaman'a gidebilmenin sözünü eder oldular. Gücü yeten eli azıcık iş buğan sılacı etti kendini. Sanırsın elin kabuklusu berdel tutmuş onları oralıkta. Yani demem odur ki Latif Ağa el elden üstün çıktı da yanımızdan sökülenler başka ağalığı mekan tuttu. Bu ara olan da bize oldu. Hem öyle bildiğin gibi değil. Şimdilerde daha bir beter oldu. Maraba damları boşaldı. Ağalık yurdu köylerimiz viran oldu. Keşke öyle kalsaydı. İnan alnım 40 kat olmazdı bu kadarına. Asıl kıpırdamayan taşlara oldu ne olduysa. Her şey oynadı yerinden. Bir samsatılı Berho ağa vardı. O da senin gibi erken davranıp satıp gitti köyünü. Şehirlerden yurt tuttu. Berho Palas adıyla otel açtı. Eskiden 9 köyün toprağına çöken adam sonunda önünü bir masaya bağladı. Bağladı ya, otelinde yatıp kalkanlardan da para alır oldu yıllardır. Bir de Zalo ağamız vardı. O da gitti. Etek dolusu parayı 4 tekerlek bir otobüsün kıçına bağladı. Gün geçtikçe nam salmadaymış şimdi. Zaloğlu otobüsleri diye. Bedirhan Ağa gene öyle. Komisyonculuğa başladı. Zamanla dönümlerce bağ bostana hükmeden ağa, çoluğunun çocuğunun rızkını gitti, terazi gözüne bağladı. Ey Latif kardeşim, daha sana ne diyem? Böyle böyle niceleri gitti. Kimi toprağının taban yerini uşaklarının üstüne yazdırdı. Kimi kahyasına devretti. Tüccar oldu, odalara kaydoldu. Kimi de il encümeninde üye şimdi. Hele bir tane bokçu Efo vardı ki, inan söylesem aklın durur, şaşarsın. Vaktiyle daha yağın yoğurttan çıktığını bilmezdi. Harman vakti gelir, dilenirdi. Tütünümü sarı verir, yüzü çenemin altından çıkmazdı dürzünün. Kışları ise görme yüzünü, Urfa Antep gezerdi. Omzunda kıl heybe çatılardan kuş boku toplar toplar da getirip satardı kavun karpuz mevsiminde. Birer timin buğday fiyatına. Zamanla kulaklardan derleme bir söz geldi ki o da sılacı etmiş Alaman'a kendini. 5 mi 6 mı yıl geçti aradan. Gelip gösterdi yüzünü. Gözlük takmış. Elinde kara çanta. Sanırsın karşındaki muallim. Neyse ne de bu garip zamanla yer beğendi, yer sattı. Şimdi Siverek Urfa yolunda benzinlik sahibidir. Önünde atlı kanatlı levhalar, bayraklar. Gün be gün de büyütmede işini, itibarına itibar katmada. Adına takvim bile bastırmış ki namı dillerde şimdi. Efo ticarettir.
Elbette olsunlar, gözüm yok. Varsın hepsi kahır elinden lütfe uğrasın. Uğrasın ama demem o değil. Vaktiyle bu hırpoların ağalığı benden aşağı çekerdi. Atları daha koçumu çekemezdi benim. Fakat şimdi ne hikmetse burunları havada. Sanırsın dünyayı kucaklayan onlardır. Bazen yolum düşüp vardığımda inan çoğu gözüm önünde paralarını sayar oldu. Hele hele o bokçu Efo'nun oturuşu yok mu? Sanırsın karşımda bin koyunlu Ali Ağa. Yani nedir biraz paranın kuyusunu kazınca kibirleri yükselmiş. Hem misafirlikleri bari öyle eskisi gibi danayı kesip de keyfini buyur edecek cinsten olsa ne gezer. İnan iki kıt çayla savuşturur oldular önümü. Ulan gözü yassılar, ulan gök görmedikler. Daha bir zamanlar mendil atılmazdı boyunlarınıza pislikten. Şimdi kravat takıp bey olunca kasıntılarınızın yeli kime? Kimdir bu havayı size vuran, aslına gülmeyi öğreten? Latifa kardeşim, bilirsen sana hürmet ederim. Sen beyim oğlusan, hassan, büyüksen, vaktiyle ağalığın hepimizden üste çekerdi. Ucu dey urfiyeliğe dayanırdı. O hesaptan söyle ki nedir sebebi hikmeti? Yoksa toprağın sırtına bastık diye cahillenen biz miyiz? İşte budur ha aklımı çelen benim. Bazen bu heriflerin buğusunu düşündükçe cana gelip satmak gelir köyümü. Bir derim belki bu hırpolar haklıdır. Köylerin zaptı geçti. Şehir dediğin günümüzde su başı gibi aziz bir yer oldu. Ama gel gör ki kime satam? Nasıl ve de kim ala? Öyle ağa dengi tok alıcı biri yok ki. Zaten toprak dediğin yalama. Bari öyle eskisi gibi yiğit değil tohuma. Hem satsam satsam da göçsem varsam şehire, bu sefer de aklım dalar acep aşiret gölgelerimiz yaşar mı ortalıkta diye. Eskiye olan ağalık sızısı yüreğimde tüter mi? Nefislerim can eziyeti çeker mi? Hem kolay mıdır babu onca toprağı bir solukta boşamak? Güneşin, havanın kokusunu gönlümden söküp almak? Sen de bilirsin ki az at sürüp nal eritmedik bu dağların yüzünde. Yarlağanlara topuk basıp incitmedik. Aha şu mezarların dilleri ne söyler? Kimi Kirvemoğlu'nu, kimi amucam Tahsino'yu ve daha nicelerini. Kim diyebilir ki göğüslerinde ak kıllar bitti de öldü onlar? Vadeleri geldi. Keşke öyle olsaydı da kader deyip ahlarımla avunsaydım bir bir. Her ay bir yıl biri gitti. Hep bu topraklar ona. Şuraya bağa mı indi, pusu kurup vurdular. Su içmeye pınara mı eğildi, vurdular. Onun için bilmem ki caiz midir atam kanlı toprağı etek etek parayla değişmek.
Sonunda bir hokka mürekkebe toka etmek caiz mi? Ey Latif kardeşim, vaktini aldım. Şimdilik yazdıracaklarım bu kadar. Sen ulusun, gölgene sığındım. Beklediğim akıl sende. Düşün, taşın. Benim için bir iyi danış et ki bundan böyle hangi geçim çarelerine başvuram. Sana hürmet ederim. Kirvem Mirza, mektubunu dün aldım. Diline sağlık, uzun olmuş. Baştan sona döne döne okudum. Şimdi masamın gözünde sevindim. Artık dedim bizim Mirza geç de olsa farkına vardı bu işin. Çünkü bilirsin vaktiyle sana kaç kez demiştim ben. Gel Kirve, bu gidişler bize göre yön değil. Her şey makineyle kimyaya dönüşmede. Onun için satak gitsin köyleri de birlikte yurt tutalım şehirde diye. Ama ne mümkün. Bir türlü huyunu suyuma katmamıştın o zamanlar. Altında at, başında Kaf Dağı'nda salım daşşağım salım misali. Neyse, anlamışsındır artık. O atların meydanı meydan değil şimdi. Değil ama gene de mektubunun bir yerinde diyorsun ki, göçsem varsam şehre acep aşiret gölgelerimiz yaşar mı ortalıkta? Ağalık nefsim can eziyeti çekmez mi? Bre babam, sen daha ne ağalığından söz edersin? Ortada ağa aşiret mi kaldı ki? Besbelli de ardında kalalı kulağın dünyaya kısılmış senin. Aklın gitgide ötesine çalışmış. Neyse, şimdi kulağını ver, fikrime göre yön doğrult ki gene sözüm aynıdır. Köyden kop, ucuz pahalı demeden sat gitsin. Artık o eski kalıplar bozuldu. At nallandığıyla kalmadı. İnan evveli uzaktan, şimdi sıkıntıların sana yakın olması bu yüzden. Her daim ağaç kapı demir kapıya muhtaç olacak. İyi bil. Onun içinde vakitli kapağı atmaya bak şehre. Masayı falan da hor görme. Evet, masanın boyu küçüktür ama bereketi de nice harmanın emeğinden üstündür. Akıllı ol. Çıkar kılabayı sırtından. Yönünü batıya ver. Artık gereği yoktur dağı taşı köy niyetine sırtlamaya. Onca maraba mahlukatla didinip uğraşmaya. Düşün ki doğarlar sen çıkartırsın kafa kağıtlarını, ölürler gene sen düşersin önlerine. Oysa ne lüzum? İşin mi yok? Sat gitsin köyünü. Acıma. Dediğin gibi baktın ki müşteri yok, çıkmıyor. O zaman gazetelere ilanat ver. Gene olmazsa fazla can sıkıp da yüreğini eskitme. Diyeceğim şu ki biraz sabret. Belki şimdiye kulağına çalmıştır haberi.
Yakında reform diye bir kanun çıkacak. Geçen de Ankara Meclisi'nde vekil beyler geldi. Vilayette konuşuldu, sohbet edildi. İnan ki niyetleri iyidir. Yani bazı ağaların dediği gibi sanma ki bu kanunla ağalık ocağı sönecek. Mezarları ak kağıtlara kazınacak. Değil babam. Vekil beyler yemin billah ediyorlar ki aslında bu reform işi biz ağaların iyiliği içindir. Yani kısaca sen şimdi köyünü şahsın birine satacağını kaldırıp devlete satacaksın. Devlettir yani mülkümüze has alıcı. Odur toprağımızla yarışan. Öte yandan şimdiye kadar ekip biçtiğimizde yanımıza kar kalacak. Bundan ötesi de can sağlığı bre babam. Gene mektubunun bir yerinde diyorsun ki artık Maravan'ın gözleri açıldı. Almanya işi bir ince hastalık olup işledi. Ya elbette bundan şaşılacak ne var ki? Düşünsene, aç öküz başı ipte ne kadar kalır? Bir bilemedin iki gün. Ondan sonra çeker alır ipini. Zaptı güçleşir. Daha da üstüne varırsan kıyamet olur. Şimdi hükümet edenler de farkında bunun. Açla tokun kavgası gün be gün artmada. Vardan bir şey olmaz. Olursa dardan olur. İşsizin boş gezenin önüne gavur ellerini açıyor. Hatta 32 çalgı dümbelekle uğurluyor ardını. Teşvik ediyor. Hem elin oğlu bırakır mı sanırsın? Şehirlerde buzdolabı, gazlı çakmak dururken kuyularda ayran soğutup içmeyi, kuru kavla tütün tüttürmeyi? Hele hele bir de kanlıysan silah elde, kefen sırtta gezmeyi. Düşün ki adam surdan büyük fabrikalar kurdurmuş. Mal almış, mal üretmiş. Satmak, pazarlamak ister. Sermayesi büyüsün ister. Onca vitrin mağazalardaki kumaşlar, giyinekler ne güne? Makineler, mobiletler ne güne? Herif razı olur mu senin ağalığın hatırı onca yoksul kırmançosunun yalın ayak, başı çıplak dolaşmasına? Dünya ne güne? Dünya ticaret üstüne. Ticaret öyle bir ahlaktır ki mübarek tıpkı Fırat'a benzer. Nerede dere, çay varsa gelsin karışsın ister. Büyüsün, taşsın ister. Sen yoluna engel olursan dinler mi bre babam? İşte onun içindir şıklığın, ağalığın son yıllarda yerin dibine batırılıp çekilişi. Hamlelerin kentten köye yönelişi. Artık aklını kullan. Daha fazla köyde kalıp da namlarını el diline maymun ettirme. Gel vakitli bu ticaret kervanına sen de katıl. Avantana bak. Hiçbir iş bulamazsan oturur Fırat'ın kumunu, çakılını satarsın. Kum çakıl müteahhitliği yaparsın. Ama köyde kaldıkça bilemezsin kumun çakılın ne paraya geldiğini.
Hem sana o sözünü ettiğim acenta işi sanırım olacak. Ancak telefonla yazışmayla olmaz bu. Acele gel. Birlikte bir Ankara'ya gitmemiz, sonra da İstanbul'a geçmemiz lazım. Önden biraz teminat, rüşvet lazım. Kumpanyayı kurmuşum ben. İşi silahla değil, evrakla sökmenin yolunu bulmuşum. Sağ olsun Ankara'dakiler. Gücüne gitmesin kravat takmak. Bu işlerin raconudur kardeşlik. Sözün kısası fazla körleştirme aklını. Fırla gel. İnşallah Magirus'un Güneydoğu acantalığı da senin hissene düşer. Mirza Ağa iken acenta Mirza olursun. Baki selam.